Evet, Prenses Gostil.
Merhaba arkadaşlar, Gostil ailesine hoş geldiniz.
Yine sahildeyiz arkadaşlar. Yine bir oyun bulduk. Oyun oynayacağız. Şimdi şöyle bakın. Ay, düşüyordum az kalsın. Şuna takılacaktım bakın. Bu arada yine bisiklete çıktık tabii. Ve yine Ordu sahilindeyiz. Şimdi Nil'in ayağının altında bir taş var. Nil'cim ne yapacaksın biliyor musun?
Ne yapacağız?
Şimdi o taşın üstündeyken gözlerini kapatacaksın.
Evet. Tamam.
Tamam mı? Ondan sonra ben sana e, direktif vereceğim. İki adım sağa, üç adım ileri gibi.
Evet.
Sonra e, tabii gözlerin kapalı gideceksin.
Hı hı.
Sonra bu benim sana verdiğim direktifleri aklında tutacaksın.
Tamam.
Aynı yolu e, takip ederek gözlerin kapalı bir şekilde tekrar tekrar geri dönüp taşın üzerine gelebilirsen sana büyük ödül.
Geri mi döneceğim? Ne?
Ne istiyorsun?
Para.
<laughs> Seni gidip para kız. Arkadaşlar şuna bakın hemen nasıl para dedi.
Şaka şaka, para istemiyorum.
Yok ya, marketten alınabilen bir şey söyle.
Evet, çikolata.
Çikolata, tamam. Ama aynısını ben de yapacağım. Ee, diyelim ki gelemedik. Gelemeyebiliriz. En yakın gelebilen kazanacak, tamam mı?
Tamam.
Tamam. Hadi bakalım. Şimdi evet, gözlerini kapattın.
Gözlerimi kapattım.
Tabii dürüstlüğüne güveniyoruz arkadaşlar.
Kapayım, kapatayım mı?
Ha, olabilir, olabilir. İstersen kapat. Ha, o neymiş bakalım.
Gözüm de kapalı içinde.
Onu görelim. O neymiş? Ne kızım bu?
El salım açacağım.
Evet, Elsa Ordu'da. Şöyle orduyu da gösterelim arkadaşlar. Tabii çok zorlamayacağım Nilciğim seni. Ee, ilk direktifimi veriyorum. Hazır mısın? Evet. üç adım ileri. Adımlarının boyutunu da iyi ayarla. bir. Evet, biraz açıyı genişletelim. iki. üç. Tamam. Dur şimdi orada. Evet. Açıyı biraz genişlettik arkadaşlar. Şimdi e, iki adım sola git bakalım. Sola. Evet.
Düşmem değil mi?
Hayır, ben bakıyorum. bir. iki. Tamam. Şimdi bir adım da öne git. Tamam. Şimdi aynı yolu kullanarak gel bakalım. Gelebilecek misin taşın yanına?
Bir.
Evet. Buraya kadar hatırladın. Şimdi nasıldı? Evet.
Beş.
Evet. Aç bakalım gözünü. Şimdi yerinden arkadaşlar gördüğünüz gibi gelemedi.
Ya.
Gelemedi. Nilciğim ayak boyuna say bakalım. Kaç ayak boyu? Yok yok, şöyle ayaklarını hani şöyle yapıyorsun ya. Şöyle şöyle yapıyorsun ya.
Evet.
Kendi ayaklarını say bakalım taşa kadar kaç ayak kalmış?
Bir, iki,
Evet. İki buçuk diyelim.
iki buçuk, evet.
İki buçuk. Şimdi arkadaşlar rolleri değişeceğiz. Şimdi Nil bana direktif verecek. Ve ben ne yapmaya çalışacağım? Taşı bulmaya çalışacağım. Tamam mı Nil?
Al Bay Gostil.
Al bakalım. Nilciğim bak oyunumuza kim geldi? Sevebilirsin istersen. Başını okşa şöyle.
Tamam.
O sevdirir kendini, merak etme.
Hmm,
Arkadaşlar görüyorsunuz ziyaretçimiz geldi. Çok tatlı. Keşke yanımızda bir şey olsaydı verirdik.
Evet.
Ama bu biraz kendine bakmış sanki, bak görüyor musun?
Hı hı.
Adı ne acaba?
Fıstık olabilir bence.
Fıstık mı?
Evet.
Hmm. Fıstık nasılsın? Nasılsın Fıstık?
Fıstık ne yapıyorsun?
<laughs> Evet, bu oyunumuzun da böyle bir sürpriz oldu arkadaşlar. Fıstık mı koydun adını?
Evet.
Hmm. Tamam.
Çok tatlı.
Evet. Fıstık gitmek istiyor galiba. Karnını doyurmak istiyor. Hadi güle güle Fıstık, görüşürüz.
Bay bay fıstık.
Arkadaşlar beni görüyor musunuz?
<laughs> Evet, Bay Gostil yüzünü görelim.
Evet. Yüzümü gör bakalım. Şöyle yakışıklı olayım biraz. Merhaba, merhaba, merhaba. <laughs>
<laughs> Tamam, bu kadar delilik yeter.
Evet, Nilciğim. Gözümü kapattım.
Tamam.
Elimi de kapatayım şöyle. Evet.
Ee, dur Bay Gostil. Ee, üç adım öne.
Üç adım öne. Evet. Bir. İki. Ay dengesi de bozuluyor insanın.
Evet.
Üç. Evet.
Şimdi ee, üç adım da sağa.
Üç adım sağa.
Evet.
Bir. Ay düşüyordum az kalsın. İki. Üç.
İki adım da öne.
Ön ne taraf? Buraya doğru mu yani? Bu tarafa doğru.
Yok, evet gösterdin ya, evet o tarafa.
Sola. Sola diyeceksin. Tamam.
Sol mu diyeceğim?
İki adım. Bir. Taşa çıktım sanki.
Evet.
İki.
Tamam. Şimdi geri dön.
Tamam. Şimdi şöyle dönelim. Bir.
Bir,
İki.
iki.
Sonra böyle gitmem gerekiyor. Bir. İki. Sonra sola döneceğim. Nasıl şu anda?
Hayır, üç adım sağa atmıştım Bay Gostil.
Üç adım mı? Ama söylemeyecektin ki sen. Yardım ettin bana.
Tamam.
Neyse, değerlendirelim o yardımı. Unutmuştum ben onu. Evet. Şimdi üç adımda geri gideceğim. Nasıl gidiyorum Nil şu anda?
Yani iyi gidiyorsun.
Yani hmm. Bir.
iki, üç.
Şimdi aç bakalım gözlerini.
Galiba sen kazandın.
Bakalım.
Galiba sen kazandın. Gerçi senin ayağınla ölçmek lazım ama sen iki ayaktın. Ben bir, iki, üç ve üç buçuk.
Yani Bay Gostil benim ayağımla da ölçsek seninki fazla. Ee, senin ayağınla da ölçsek.
Evet. Ben nerede hata yaptım? Çok mu uzaklaştım?
Sen şey evet. Hem çok küçük adımlar at.
Ama bence iki adım attım burada. Sen beni yanılttın gibi geliyor bana. Üç olduğuna emin misin?
Evet üç dedim ben.
Peki iki adım da olsaydı gelseydim yapıyordum değil mi?
İki adımda da biraz yamuktu.
Hmm. Bu oyun çok zormuş ya. Sen ne dersin?
Aynen zormuş.
Gel bakalım beraber kapatalım istersen.
Tamam.
Evet Nilciğim, oyunu beğendin mi?
Efendim çok beğendim.
Tabii kazanınca beğenirsin. Ben çok beğenmedim sanki.
<laughs>
Beğendim beğendim ben de beğendim. Ama bu kadar zor muymuş ya bunu bulmak? Arkadaşlar siz bulabilir misiniz?
Zor zor.
Oy. <laughs> Sence arkadaşlar bulabilir mi Nilciğim?
Ay. Bulabilir.
Şuraya bakmak lazım. Bak görüyor musun?
Hı hı.
<laughs> Kendimize bakıyoruz sürekli böyle. Arkadaşlara bakalım. Hadi kameraya bakalım. Hadi veda et bakalım.
Görüşürüz arkadaşlar. Bu arada kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.